Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda neler yapacağız? Birader geldi İstanbul'daki bayram tatiline. O var. Onu söyleyeyim ilk önce sizlere. Ondan sonra da işte Yörük dayı var. Ona ters sattık biraz. Onu dolduruldu. Onu arabaya yüklemesine yardım edeceğim. Sonra Abdullah inekleri sağacak. Annem yemeği yapacak. Yani böyle bir video olacak. Akşam yemeği videosu olacak. Akşam işleri videosu olacak. İnşallah güzel olur. Beğenirsiniz. Havada sanki biraz biraz sonra yağış var gibi bulutlar gelmeye başladı. İnşallah güzel de bir yağış olur. Güzel de bir video olur diyorum. <laughs> Konuşamadım. Şimdiden iyi seyirler hepinize, inşallah beğenirsiniz. İlk önce arabayı yüklemesine bir yardım edeyim dayın. Evet arkadaşlar, ilk işimiz Yörük dayıya davar tersini yüklemek. Beraber mi atalım?
Oklan hemen at. Vay at. Beraber mi atacağız?
Ağır değil mi?
Yok ya.
Ah.
Gel hemen başka ya.
Ya Allah. Ne oldu? Yanmış gibi ya.
Değiyor mu?
Vay. Daha devrin yok.
Bir sırada gidelim.
He?
Gidelim.
Bir sırada gidelim.
Araba götürür mü?
Götürüyor ya. 4 ton yük götürüyor bu.
Aldırırsa alırsa gitmeye gerek yok. Almazsa git bir sıra.
Sonra atamayız. Bir sırada gidelim.
Sen bilirsin.
Sonra nasıl kaldıracağız?
Finish mi dayı? Bitti. İnekler de geldi.
Hadi lan yanına.
Yağmur da çisedi ha.
He?
Yağmur çisedi.
Yağsın iyi öyle. Bereket. Hadi lan yanına duralım.
Hesap mı göreceksin?
Para verelim hadi. Rampadan çıkabilecek miyiz?
Hadi bana çıkan herhalde.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salay mı? Evet arkadaşlar, bu iş bitti. Yağmur da başlayacak. İnekler de geldi. İneklerimizi de yapalım. Akşam yemeğimizi de hazırlayalım. Devam edelim. Misafir de gelmiş. Lan dövüşmeyin. İneklere Apo Bey sağacak. Ne diye ağız yamulttun lan? <laughs>
Lan ya.
Yağmur çisemeye başladı.
Kızım.
Maşallah deyin kızlarımıza. Hep kız ya. Değil mi kızlar?
Kapımı beklerseniz siz. Hanginizi ilk sakayım? Oy oy oy. Dur şunları bir katalım. Bugün sineğin bir zoru var la.
Bugün sinek fazla. Yağmur yağacak ondan dolayı falan mı? Korkuyorlar. Karın doyurmaya mı çıktılar? Ne yaptılar?
Olabilirler.
Ya ben sineklerimi sardı diyor. Yana.
Lan dur lan.
Oy. Arkadaşlar. Küçük buzağıyı soruyordunuz. Hani hastaydı bir ara. Ona söse.
Yürü yürü. Hanginiz?
Söse.
Dur lan. Küsme.
O iyileşti Allah'a şükür. Değil mi kızım? Anam benim oğluma ya.
Gir içeri. Ha. Lan girmeyecek giriyor ya.
Onu mu sağacaktın?
Neyse o çıkar kapısı anası vermez ki şimdi.
Alo.
Gir lan. Yürü kız. Yürü kız.
Bakın şurada öküzümüz iyileşti Allah'a şükür. Büyüyor gayet. Tüyü müyü değişmeye başladı.
Burayı katmayı unutmuşlar ya.
Aslan oğlumu.
Buraya toplamışlar. Yürü kız. Yürü lan. Yürü. Gir içeri.
Kız kapıdan bir çık.
Yağmur yağdı yağacak gibi.
Sen çok mu açsın ya? Büyük.
Yok ha kuzum en son. Yürü. Aha.
Güzel lan koca öküz.
İnadım inattır lan. Git lan. Git lan. Git. Git bugün karnını doyuramadınız herhalde.
Hangisi çıkacak? Alabucuk mu?
Önce kapıda. O saatte kendisi çıkar.
Aç şimdi kapıyı. Oo, dur, sıra var.
Maşallah kızım karnı doymuş. Gel bakayım lan öküz. Gel benim öküzüm. Ta arkada.
Sen şey yapma, çekil oradan bir. Şu inek yanaşsın bir oraya.
Lan. Sen git çıkmayacaksın lan. Senin anan gelmedi.
Kim döktü ki buraya ya? Oo, oo, oo. Yürü.
Gel düş düş.
Güreş başlasın. Hadi kız. Bir üstüme gelirse vallahi. Oh. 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 Allah işlemiyor ki.
Kızım ne buldun da yen sen? Şimdi senden korkmuyor herhalde bu da benden de korkmuyor.
Kimseden korkmadı kolay kolay.
Bak benden.
Aç. Aç da çıksın.
Uyuntu. Gel lan.
Allah şey çıkacak.
Gel. Ta arkada o. Dur şuraya dur.
O geliyor.
Dur şuraya.
Ne?
Gel küçük.
Dur kızım.
Gel küçük gel küçük.
Döverim.
Sen şuraya dur da çıksın.
Girme şuraya.
Ben sürüp geleyim. Gel küçük küçük.
Hadi yersin. O çıkar ya.
Geliyor. Geliyor.
Ya. Şunu şuradan bir toplayalım ya.
Bak ona gidecek ona.
Ona kafaya koymuşlar. Dön. Dön arkanı. Dön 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 dön. Dön.
Gökyüzü ahenkleşti. Vallahi.
Oh. Ters duruyorsun kızım. İnşallah ona gitmez. Şuradan süreceğim.
Ben bekliyorum burada.
Hı. Dön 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 dön. Dön dön dön.
Şimdi arkadaşlar bunlar akşama kadar yayıldılar geldiler dağda. Ne saman var ne ot diyenin hesabı.
Hemen.
Buzavlar da yayıldı.
Öteki taraf. Öteki taraf.
Karınlar doydu. Değil mi kızlar? Burnun telli. Hala. Ana. Maskeli bunlar hep.
Bu ipe de bağlayalım. Anası iyice sakince dursun.
Ne yapan kızım sen? Sinekler rahatsız mı ediyor seni? Şimdi yaylada bu kadar sinek varsa köyü düşünemiyorum arkadaşlar. Ulan! Niye var bu?
O süt delisi. Çok uzağa gitti inek ya.
Ne dolu? Oo! Yok canım biraz da bize ver oğlum. Bak yalıyor anan senin ne güzel. Fızlık fızlık yapar.
Kızım bir adım. Aç ayağını. Aha, aferin. Arkasına fazla dolanma bak.
Arkadaşlar maşallah derseniz seviniriz. Biliyorsunuz hemen nazar değiyor. Biri hastalanıyor, bir şeyler oluyor. Lütfen gönlünüzden geçirin.
Yağmur geliyor, yağmur.
Aha, aha. Yağmur damlası geliyor zaten. Oh!
İnşallah iyi.
Oh!
Hayırlı iyi bir yağmur yağar.
Yala kuzunu. Ya şunların işte duyguyu görüyor musun ya? Sevgiyi görüyor musun? Adamlardaki evlat sevgisini.
Koş, koş.
Evlat sevgisi var ya. Kocaman kalmış ama yalayıyor. Sinekler ya şey yapmış ya, yara yapmış. Dura var lan oğlum. Öküz. Dura var oğlum. Senin ağzını yerim ben. Şuna bak şunu. Oh. Çok sever bu kaşınmayı. Kaşınmayı çok mu seven kızım siz? Annen seni çok mu sever la? He. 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 Şunu bir bakayım. Bilebileceğim. Uy. Ağzında mı kaldı süt tadı? Süt tadı ağzında mı kaldı? Oğlum sen büyüdün gayrı ya. Ama canım olmaz. Sen büyüdün gayrı. Değil mi kızım, büyüdü bu oğlan gayrı. Anlat şuna ne yapacağını gayrı. En yaşlı ineğimiz bu sarı şey. İşte bu kızım. <laughs> Anasının oğlu bu, anasının oğlu bu, oğlu da, oğlu da. Oho, vallahi Allah pis etti elimi.
Ana.
Ne oldu?
Sinek var. Sineği ısırıyor.
İneği ısırıyor sinekler, riskli. Tamam mı?
Tamam.
Abi güneş battı, bulutlarla birlikte acayip bir renk aldı ya. Vallahi.
Bak hemen hemen var ya, sizi bitirdi direkt döndü. Salayım mı? Sen çok salla yaptın. Her yerimi salla yaptın. Bekle. Bekle salacağım.
Yağmur yağacak Abdullah, acele edin.
Koş.
Yağmur geliyor geliyor.
Koş.
Adam süt manyağı olmuş ya.
Sakarya neye kat?
Gel kızım, gel kızım. Yaş sırasına göre sağ olun hadi. Gir bakayım. En büyük kızımız bunun.
Saldır asker.
Kız bunun kız. Kız bebek.
Damızlık.
Aynen damızlık. Baksana bu anasının boyu kadar olmuş. Maşallah. Emecen diye uğraş.
Ha. Dön. Dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön. Yanaş bir. Dur tamam koş.
Köpürttün mü lan sen? Ne geliyor? Abla ben anneme bir bakayım mı?
Bak daha geçmemiştir ama. Bekle kızım. Bir adım daha. Bir adım daha. Ha, tamam boş. İndir kızım.
Saklıyor. Ne pişiriyorsun anne?
Patlıcan yemeği.
Etli patlıcan kavurmalı.
Hı hı. Hı hı.
Ataşta da pişti mi karalı tencerede tadına doyum olmaz. Hava da kararıyor artık. Akşam olup gelir. Abdullah'la inekleri sağa suyu olmuştur. Önce soğan kavruluyor.
Hepsini de atalım.
Salçasını da salla bakayım. Bugün erken uykum geldi benim. Sabah 5'te kalktım arkadaşlar. Ondan dolayı erkenden uykum geldi yani. Ağzım açıldı.
Dıkı kavrulacak o. Ben de şöyle dıkı keyif yapayım dedim. Allah. Bu neymiş bu ya?
Başına mı?
Ney bu?
Kıştık işte.
Sonradan çıkmış gibi sanki bu ya.
O da yok gibi.
Aynen. Ben buraya çok yattım. Hiç böyle kafamı vurmadım değil mi arkadaşlar? Acayip bir uykum var. Vallahi.
Salçası. Salçası. O da serin be.
Serin tabi. İyi buraya.
Serin.
Kavruldu mu?
Hı hı.
Kavurma zaten kavrulmuş arkadaşlar. Sabah kavurma yemiştik, ondan kalan. Ona dökeceğiz, boşa gitmez. Pişmiş olunca onu sonradan dökebiliyoruz.
Pişip geri dökelim.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti sayılır ya. Özleşmesini bekliyoruz kısık ateşte. Oo.
Özleştiriyor.
Fıstık gibi olmuş.
Evet. Badılcan aşı.
Ne yaptın İstanbul'da birader?
Ne yapayım, çalıştım geldim işte ya. Sağ olsun ziyaretçilerden, takipçilerden de ziyaret eden o çok oldu yani. Gelen oldu yani.
Sağ olsunlar, yalnız bırakmıyorlar ya.
Tekrar tekrar bekleriz yani. Orada yalnız bırakmadılar.
Bana ne getirdin?
Destek oldurdular. Sana kardeşim tişört getirdim.
Aa.
İnekler bitti mi?
İnekler bitti.
İnekleri sağdın mı bakayım?
Bitti.
Nasıl geçti tatil?
İyi mi?
Epey yattın Apo. 5 ay oldu hemen hemen.
Yatmadık ki. Yattığımızı kim söyledi?
Ne bileyim Apo, ararın anamı saat 3'te Apo yatır. Ararın saat 2 Apo yatır. Ararın saat 1 Apo yatır.
Yorgunluktan işte gündüz uyuyabiliyoruz anca.
Nasıl gündüz? Allah.
Bildiğin gündüz.
Neyse iyi kötü bayram atlattık ya, sağ salim önemli olan o. Değil mi?
Öyle ya. Bir sıkıntı çıkmadan kazasız belasız bu bayram daha bitti.
Allah kazasız belasız.
Allah nice bayramlara çıkarsın.
Herkes memnun. Herkes memnun Allah'a şükür müşterilerden. Herkes beğendik. Yani seneye hayır diyorlar değil mi Abdullah?
Abdullah, hayır diyorlar mı?
Sinek ısırıyor beni.
<laughs> Sinek ısırıyor.
Sivrisinek. Sivrisinek 2 saattir benim her yerim balon gibi yaptı.
Oğlum tatlıyı çeker sivrisinek. Senin kanın tatlı ya. Gel veriyor Apo'ya, ben diyor Apo burada bir tatlı kan var diyor.
Benim kanım ama benim kanım zehirli ama direkt ısırdı mı mefta. Essela <laughs> selam arkasından okunuyor.
Allah Allah.
Ne yaptınız ne ettiniz?
Tabi pire gene yapıştı mı bir bakmışsın ölmüş. Kanı çekti mi bitti.
Valla. Yemek de hazır ana.
Anne yemek pişti.
Evet, yemek pişti.
Badırcan aşı pişti.
Vay.
Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Karnımız doydu. Artık yatma vakti. Herkes uykusuz, yorgun. Kimi sabah erken kalktı, kimi yoldan geldi, kimi iş tut, iş tut da var. Ağır, spa, yani iş. Babam ters kattılar o yörüye falan, çuvalladılar. Yorulduk. Yatma vakti geldi. Gözlerimizden de belli zaten. Hemen yedik yemeğimizi. Orasını çekemedim. Yatışa geçtik. Ben de burada yatacağım bugün taş evde. İnşallah güzel bir uyku çekerim. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu ya. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.